Sevgili dostlar, merhaba. Bu Kefken çekimlerini bitirdikten sonra devamında Kovanağzı, Pembe Kayalar ve Cebeci hattını çekimlerine başlıyoruz şu anda. İlk önce Kefken Halk Pazarı, şu anda pazar yok ama halk pazarının olduğu yeri gösterelim. Bunun tam yanında şöyle göstereyim. Kefken Çadırlı kamp alanı var. Burası gerçekten ormanın içerisinde çadır kurup huzur içerisinde kamp yapabileceğiniz bir alan. Ücretsiz bu alan, belediyenin sunmuş olduğu güzel bir hizmet. Zaten çadırları da şu anda görüyorsunuz burada. İçeriye doğru. Fazla da içlerine girmek istemiyoruz insanların. Bu şekilde bu noktada çadırınızı kurup güvenli bir şekilde tatilinizi yapabilirsiniz. Zaten ana yolu da görüyorsunuz. Geçen çekimde de bahsetmiştim. Tek bir yol üzerinden geliniyor. Kefken yolu bu taraf. Bu yolu takip ettiğimizde biz de şu anda zaten oraya doğru gideceğiz. Yaklaşık bir 150-200 metre sonra hemen askeri kamp alanının yanında Kovanağzı mahallesi başlıyor. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Kamp alanının içini biraz daha detaylı olarak sizlerle paylaşmak istedim. Şu anda görüntü bu şekilde. Çadırlar kurulmuş vaziyette. Çok geniş bir alan. Etrafının tel örgülü olması da güvenlik açısından çok iyi. Burada bay ve bayan WC olarak şu bölgeye yerleştirilmiş kamp alanında. Bir de girişte, onu da sizlerle paylaşacağım. Telefon şarj alanı var. Oradaki işlemler de ücretsiz. Karavancılar için içeri giriş yok. Ama şu görmüş olduğunuz tel örgülerin hemen dışında bir tane karavan zaten park etmiş vaziyette. Bunların kenarına park ederek buradaki hizmetlerden faydalanabilirsiniz. Kovan Ağzı'nın da zaten çok yakınınızdayız. Denize de çok yakın burası. Yürüyerek denize gidip gelinebiliyor buradan. Telefon ücretsiz. Şarj alanı da tam şu karşıdaki bölge. Bu da güzel düşünülmüş buradaki bir hizmet. Bayağı bir kablolar falan var. Şimdi onları size göstereceğim. Evet, zaten gördüğünüz gibi bir tane şarj ediliyor şu anda.
Telefon şarj bölümü ücretsizdir. Ekipmanlar da bu şekilde. Belediyeye de böyle bir hizmet sunduğu için teşekkür ediyoruz. Güzel şeyleri de teşekkürlerini yapmamız gerekiyor. Evet, şimdi buradan çıkıyoruz. Hemen çıkışta Kaptan Büfe var. Burası çok küçük bir mahalle. Ama çok güzel ve harika bir denizi olan bir yer. Şimdi denize doğru ilerliyoruz buradan. Evet, şu anda Kovanağzı'nın merkezindeyiz. Sol taraf olduğu gibi büfeler var. Rahatlıkla alışveriş yapıp yemek yiyebilirsiniz. Aynı zamanda yine şok marketimiz de var burada. Dediğim gibi küçük bir mahalle burası ama şirin. Bir o kadar da güzel bir denize sahip bir yer. Şurası da zaten Kovanağzı Halk Plajı. Burası da aynı zamanda mavi bayraklı bir plaj. Buradaki zaten plajların en güzel özelliği tamamı mavi bayraklı olması. Ücretli WC'si var. Kabinler ve duş alma yerleri ücretsiz. Bu şekilde ilerleyerek denize ulaşıyoruz. Denize ulaşımda kuma girmek istemiyorsanız böyle bir tahta yoldan yürüyebiliyorsunuz. Burada sol tarafımız hemen şu bölge askeriyenin dinlenme kampı. Limanın zaten ağzı doldurulmuş vaziyette taşlarla. Burası da küçük bir koy halinde gözüküyor şu anda. O yüzden buranın dalga alma olayı da sezon içerisinde zor. Çok rahat bir şekilde burada denize girilebiliyor. Çocuklu aileler için burası da yine ideal bir yer. Şöyle bir kesit daha vereyim size. Burada da rahatlıkla denize girip güvenli bir şekilde tatilinizi sürdürebilirsiniz.
Arkadaşlar, Kovanağzı'ndan ayrıldıktan sonra yaklaşık bir 150 metre sonra yolun solunda Bağcılar Belediyesi Kefken Gençlik Kampı'nı göreceksiniz. Onun da girişi burada. Burası da her yaz aktif vaziyette devam ediyor. Şimdi şu yolu takip ederek Pembe Kayalıklara gideceğiz. Pembe Kayalıkların hemen yanında Yeşilkoy dediğimiz bir nokta var. Orayı da sizlerle paylaşacağım şimdi. Kefken Kovanağzı istikametinden gelerek yolun tam şu noktasında Pembe Kayalar tabelasını görüyorsunuz. Buradan aşağıya doğru, sola doğru dönerek Pembe Kayalara doğru ilerliyoruz. Çam ağaçları arasında yolu devam ediyoruz. Hadi bakalım devam. Önce Yeşilkoy yapalım hayatım. Oradan da Pembe Kayalara geçelim. Daha önceki videoda bahsetmiş olduğum atık suların toplandığı arıtma merkezi burası. Dediğim gibi deniz temizliğine belediye ciddi önem veriyor. Kesinlikle hiçbir su arıtılmadan bu bölgede denize gitmiyor. Pembe Kayalar tabelasından sonra aşağı inmeye başladığınızda yaklaşık bir 400-500 metre sonra şurada bir ayrım var. Yani Yeşilkoy diye bir tabela yok burada. İlk görmüş olduğunuz soldan 400-500 metre aşağı indikten sonra şu yolu takip ederek zaten solunuzda denizi de göreceksiniz. Hemen yaklaşık bir 200 metre aşağıda denizle karşı karşıya geliyorsunuz. Burası da kamp yapmak ve hafta sonunu işte ailenizle birlikte geçirebilmek için çok güzel ve ideal bir nokta. Şöyle aşağıya doğru ilerleyelim. Yolu bu şekilde, fena değil. Burada hem çadır kurulabilir hem karavanla gelip güzel bir hafta sonu geçirilebilir.
Evet, Yeşilkoy'da yoğun bir hafta sonu ve manzara bu şekilde. Çadırlar, karavanlar bu şekilde konuşlanıyor buraya geldiklerinde. Yalnız burada belediyenin herhangi bir hizmeti yok. Ona göre tedarikli gelmekte fayda var. Duş, WC gibi imkanlar yok burada. Buranın bir güzelliği, doğayla iç içesiniz. Denize iniş bazı noktalarda kolay. Şu şekilde göstereyim. Hemen buradan denize ulaşabiliyorsunuz. Böyle parça parça iniş yerleri var. Şurayı da sizlerle paylaşayım. Böyle sakin, sessiz, güzel bir koy burası. Denizi çok güzel. Yeşil denmesinin sebebi de şu karşıda görünen kayaların renginin yeşil olmasından kaynaklanıyor. Ama nefis bir deniz var. Burada da yine zıpkınla veyahut da şnorkel ve gözlükle çok güzel görüntüler var. Denizin dibi çok güzel burada da. Tam şu karşı noktada zaten biraz önce geldiğimiz Kovanağzı noktası. Burası teknelerin demirlemesi için de çok güzel bir yer. Sessiz, sakin, fazla rüzgar almıyor. Gününüzü burada da değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar Yeşilkoy'da araç yolunu, yani izlerini takip ederek zaten tek bir görüntü var şu şekilde. Hemen burunun kenarından araç izlerini takip ettiğiniz zaman şurada farklı ve çok güzel bir koy daha var. Burası yürüyerek gelindiğinde pembe kayalıkların hemen sol tarafı gibi oluyor. Burası da denize girmek açısından gerçekten çok güzel. Küçük bir koy burası da. Pembe kayalarla yeşil koyun hemen arasında kalan bir yer. Burada da yine tam karşımızda zaten karavanları görüyorsunuz. Hem karavan hem de çadır kurma açısından uygun bir nokta. Yine burada da belediyenin herhangi bir hizmeti yok. Bakir bir ortam. Şöyle göstereyim.
Buradan yürüyerek Pembe Kayalıklara gidilebilir. Biz şimdi aracımızla ana yoldan Pembe Kayalıklara devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Yeşilkoy'dan ayrıldıktan sonra şu görmüş olduğunuz zaten tek bir yol var. Bu yoldan gelerek Pembe Kayalıklar bölgesine gelmiş bulunuyoruz. Pembe Kayalıklara geldiğiniz zaman sağ tarafınız komple Cebeci. Sol tarafımızda ise Kerpe, Kumcağız ve bize en yakın olan biraz önce gelmiş olduğumuz Kovanağzı bölgesi var. Burası denize doğru ilerleyen bir yarımada gibi düşünün burayı. Ama bu bölgeye geldiğiniz zaman mutlaka ve mutlaka pembe kayalıklar görünmesi gerekiyor. Evet sevgili dostlar, tam karşı taraf Cebeci, Pembe Kayalıklar bölgesi, inanılmaz bir manzara var ve burada da gün batımı muhteşem oluyor. Yani akşam vaktinde buraya geldiğinizde mutlaka gün batımını görmeden ayrılmayın derim. Şimdi esas pembe kayalıkların olduğu noktaya doğru ilerleyeceğiz. Evet, şu tepeden aşağıya doğru yürüyerek görmüş olduğunuz esas pembe kayaların başlangıç noktasına geldik. Yine burada da karavanınızı park edebilirsiniz. Güvenli bir şekilde kalabilirsiniz burada da. Gördüğünüz gibi karavanlar da var zaten. Bu pembe kayaların yukarıdan görüntüsü. Tam şu karşı tarafta görünen ada ise Kefken Adası olarak isimlendiriliyor. Yine Cebeci'den günübirlik turlar var. Bunlara da binerek bu bölgeyi rahatlıkla dolaşabilirsiniz. Şimdi şu kayaların üzerindeki izlerden bahsetmek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi düz kesitler var.
Yine şu aşağıda görüyorsunuz, fazla da yaklaşmak istemiyorum, tehlikeli. Düzenli bir şekilde kesitler var gördüğünüz gibi. Şimdi aşağı indiğimizde o noktalara daha dikkatli bir şekilde bakıp onların neden olduğunu sizler için açıklamasını yapacağım. Sevgili dostlar, yukarıdan çektiğimiz manzarada şu görmüş olduğunuz düzenli kesitlerin ne için yapıldığını sizler için açıklayacağım demiştim. Bu kayaların bir özelliği de suyun içinde yumuşak olan kayaların çıkarıldıktan sonra sertleşmesidir. Bu özelliğiyle pembe kayalar Osmanlı döneminde dikdörtgenler şeklinde kesilerek deniz yoluyla İstanbul'a taşınmış ve mimaride sıkça kullanmışlar bunu Osmanlılar. Bu kullanıldığı noktalardan en önemli yerlerden bir tanesiyle tüm ihtişamıyla durduğu yerler var İstanbul'da. Sultanahmet Camii ve Anadolu Hisarı'nda yoğun vaziyette kullanılmış buradan çıkarılan taşlar. Bu kesitlerin de açıklaması bu şekilde. Pembe kayalara gelip de atlamayı seviyorsanız bu size bu imkanı da sunuyor burası. Şu görmüş olduğunuz noktadan aşağıya atlanabiliyor ama dediğim gibi mutlaka yüzmeyi iyi bilip atlamayı da bilmeniz gerekiyor. Derinlik bayağı var. Çok rahat bir şekilde derin, dibe ulaşmadan çıkabiliyorsunuz. Şu noktadan da atlamayı gerçekleştirdikten sonra şu kıyılardan çıkılarak tekrar yukarıya geliniyor. Ben de tabii buraya kadar gelmişken atlamayı yapacağız. Evet, gelmişken atlamadan olmaz. Ben de şu anda atlıyorum.
Balıklama, balıklama.
Evet sevgili dostlar, Pembe Kayalar turumuz bitti. Şimdi soldan Cebeci'ye doğru ilerliyoruz. Cebeci yolu da bu arada çok güzel bir yol arkadaşlar. Sağlı sollu çam ormanlarının içerisinden geçerek gidiyorsunuz.
Yine bu bölgede de geçen videoda da bahsetmiştim. Ticari amaçlı çam dikimi yapılıp belirli bir seviyeye ulaşıldığı zaman kesiliyor ve tekrar yerlerine dikiliyor. Cebeci'nin ilk girişinde şu görmüş olduğunuz alanda karavan kamp yapılabiliyor, çadırlar kurulabiliyor. Bu alan bu iş için çok uygun. Geldiğinizde burayı da bu amaçla değerlendirebilirsiniz. Yine yolumuza devam ederek şimdi Cebeci'nin içerisine doğru ilerliyoruz. Evet sevgili dostlar, Cebeci'deyiz. Cebeci merkezdeyiz. Merkezden sağ tarafa doğru yürüdüğünüzde çarşıya doğru ilerliyorsunuz. Merkezin sol tarafına doğru baktığınızda zaten göreceksiniz. Çadırlar, karavanlar ve kamp alanları mevcut. Cebeci, İzmit'ten kalkan şu görmüş olduğunuz belediye otobüslerinin en son noktası. Otobüsler buradan kalkıyor ve yine burada İzmit'ten gelişlerini sonlandırıyorlar. Ulaşım sürekli her yarım saatte yaz aylarında var. Buraya ulaşmak o açıdan çok kolay. Şimdi sahile doğru ilerleyelim.
Buraya mı gelsin? Şey yapayım.
Sevgili dostlar, Cebeci'nin sahili de inanılmaz güzel bir kuma sahip ve kilometrelerce bir sahili var. Ama Kerpe, Kumcağız ve Kovanağzı'ndan buranın farklı olarak bir koy görüntüsü yok. Bildiğiniz Karadeniz standartlarında bir sahili var. Burası da yine yavaş yavaş derinleşiyor. Ama denizin kötü olduğu dönemlerde hava biraz sertse çok aşırı derecede dalga alıyor ve mümkün olduğu kadar girmemenizi tavsiye ediyoruz. Yine burası da mavi bayraklı bir plaj. Her şeyiyle düzenli, pırıl pırıl bir yer. Gönül rahatlığıyla tatilinizi yapıyorsunuz. Dediğim gibi mümkünse deniz biraz dalgalı olduğu zaman girmeyin. Canınızı düşünüyorsanız buna çok dikkat edin.
Evet, sahile yaklaştık. Sol tarafımızı görüyorsunuz. Çadırlarla dolu. Bu alan, bu bölge tamamen bu işe ayrılmış durumda. İnsanlar birbirlerini rahatsız etmiyorlar bu bölgede. Sağ tarafa doğru ilerlediğiniz zaman da zaten komple plaj. Yine burada da şezlong ve şemsiye hizmeti verilmektedir. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Sevgili dostlar, sahilin sol tarafı biraz önce gelmiş olduğumuz Pembe Kayalıklar bölgesi. Sağ tarafımızda, tam karşımızda Kefken Adası ve Cebeci'den küçük bir görüntü burası da. Burada da Cebeci sonlanıyor zaten. Evet sevgili dostlar, burası da Cebeci'nin çarşısı. Hemen zaten şu bölge sahil. Güneşte bunaldınız. Ağaçların içerisine doğru gelip burada da kalabilirsiniz. Karnınız acıktı. Yine bu bölgede bir sürü yeme içme yerleri var. Buraları kullanabilirsiniz. Cebeci bir de geldiniz, pansiyon, otel, motel ve evlerde yine odaların kiralanma işlemi var. Çok rahat bir şekilde kalacak yer bulursunuz. Burada herhangi bir kalma ile ilgili bir sorun yaşamazsınız. Gördüğünüz gibi çok güzel, düzenli bir tatil beldesi burası da.
Nereye gidiyorsun?
Sahili ve arka caddesi bu şekilde uzanıyor. Geceleri de bayağı hareketli ve güzel oluyor. Evet, Cebeci hakkında söyleyeceklerimiz de şimdilik bu kadar. Başka bir gezmede ve gezintilerde görüşmek üzere. Bizde kalın, kanalımızda kalın. Hoşça kalın.